Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şu an bir günümüzü vlogluyoruz. Okuldan çıkıyoruz şu anda.
Merhabalar.
Evet, okuldan çık... Ay.
Hello.
Okuldan çıkıyoruz.
My name is Serra.
Düşmeyelim. Şimdi açacağız dışarıda.
Daha çok değişik.
Bye.
Arkadaşlar Elif'in tişörtü
Çok tatlı.
Çamaşır sulu yalnız bakın. Çamaşır sulu.
Tamam, rezil etme kızı, tamam. Arkadaşlar vlog kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başımıza gelen çok böyle korkunç olayı anlatacağız şimdi size.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bugün dersteyiz, tamam mı?
Elif götüne sigara Ya bir saniye.
Ya dur Elif, heyecan değil. Neyse arkadaşlar bugün e, derse girmedik daha.
Aa.
Dersimiz din. Din hocamız da birazcık böyle dikkatli yani, biraz fazla dikkatli. Neyse sonra girdi birdenbire. Ben yerdeyim böyle, sıranın kapağını kapatmaya çalışıyorum. Çünkü sıraya sigara soktum.
Senin saçın ne kadar güzel duruyor böyle.
Ne
Ne kadar da güzelsin. Ya ben arkada kalıyorum ya.
Sonra ya dur tamam dur bir olayı anlatacağız ama kavga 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 kavga. Neyse arkadaşlar sonra e, kadın birden girdi.
Aa çok kötü ya.
Ben yerdeyim, sıranın, evet sıranın kapağını kapatmaya çalışıyorum.
Biraz da üstümüze doğru koşuyor.
Sıranın tam kapağını kapattım sonra bir baktım dibinde böyle, sen ne yapıyorsun diye bana soruyor. Sonra Elif'e sen ne sakladın dedi. Elif de sigarasını cebine koymuştu. Çakmak da cebindeydi. Sonra sen de bir şey sakladın dedi. Ben de gördüm dedi. İnat etti.
Bak şimdi.
Kanka sen tutsana.
Bak şimdi. Sigara benim e, sıradan çıkartmışız ya. Çıkarttığımızda elimde. Bir baktım Aslan girdi. E ben normal şekilde cebime sokmuştum aslında. Ama sonra benim işi sakladığımı görünce hani makyaj falan sandı, yine almak istedi. Ondan sonra ama makyaj değil, bak makyaj olsa yine iyi. <laughs> Makyaj değil sigara.
Makyaj yalnız makyaj. Makyaj malzemesi değil makyaj.
Ondan sonracığıma.
Oğlum çok uzattınız lan.
Dur bir.
Çekeceğiz. Bugün bir Aslan Hoca yapalım.
Tamam Aslan Hoca geldi bana. Dedi ki o cebindekini ver dedi. Ben dedim yok bir şey dedim. Sonra ben yavaş yavaş sıyrıldım aradan. Tahtanın oraya doğru gittim.
Ama yok bir şey derken de bu hareket bu yani. Hocam yok bir şey.
<laughs> Dur dur. Asıl olaya gel. Tamam öyle saklamaya çalışıyorum ama e, şeye gittim.
Sonra arkadaşlar tahtaya kaldırdı Elif, tamam mı?
Tahtaya gittim. Ben dört tane sigarayı götüme bir sokmuş.
Arkadaşlar dört tane sigarayı oradan tahta götürüyorsun.
<laughs> Cebime.
Kanka benim B T D her zaman karşıma çıkıyor.
Cep, cebime attım. Yani evet ama görüyor beni ama ne soktuğumu görmüyor cebime.
Ve o sırada hoca da bakıyor yani Elif'e.
Ya bacağıma gitti bir tane sadece. Hafif götümde kalmış olabilir. Ondan sonra hoca dedi ki Ahmet Hoca'yı arayacağım falan dedi.
Karşıya geçelim. Karşıya geçelim.
Beni sınıftan dışarı çıkarttı. Ondan sonra ben cebimden hoca çok ısrar çakmağı çıkarıp verdim.
Ahmet Hoca müdür yardımcısı bu arada arkadaşlar.
Gel gel.
Çakmağı çıkarıp verdim ama ceza yazmayacağım dedi. Öyle kurtuldum, sıyrıldım. Sınıfa girerken de bacağım titriyordu. Kızlar hoca beni dövdü falan. <laughs> Zannetmiyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar eğer koşmazsak sınava geçemeyiz. A Y T.
Koşacağız. Arkadaşlar A Y T'ye gidiyoruz. Bengi burada.
Arkadaşlar bu arada kızları arkada bıraktık yani çünkü bizim gitmemiz
Bırakmak
Ha ha ha
gerekiyordu. Saat çok geç
zorunda kaldık.
ha.
Çok geç kalıyorduk.
olmuştu. Arkadaşlar bu arada Gratis'ten bir sürü şey aldık.
Evet.
Ee, akşam e, çekeceğiz.
Evet, Serra atacak videoları.
Ben atacağım Meleğe videolarımı.
Evet, ben de ekleyeceğim.
Arkadaşlar çok güzel indirim vardı ama bazı şeylerde indirim yoktu. İndirim varmış gibi göstermişler. Ben onu çözdüm.
Tabii.
Tamam.
Asla.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be yaralar.
Otelde cinayet aldım ha.
Cinayet mi aldın?
Benimki de otelde cinayet aldı.
Aa, birlikte çözeceğiz onları değil mi Bengi?
Hayır, manitamla ve dörtlü date yapacağız. Onlarla çözeceğiz. Geri zekalı.
Sevgilisiyle ne?
Samet.
Nusret.
Oğlum bunu
Sevgilisi.
Tamam, biplerim.
yayınlamamaz mısın?
Arkadaşlar burayı bitleyecek.
Evet.
Bye.
Bye.
Evet arkadaşlar, şimdi sınavdan çıktık. Markete uğradık. Marketten cips aldık. Çikolata aldık. Ama çikolataları yedik. Ee, cipsimizi yiyoruz şimdi. Otobüs gelince de evet otobüs gelince de binip evimize doğru gideceğiz.
Otobüsün gelmesini bekliyoruz. Sınav iyiydi bu arada, fena değil. Yani iyiydi derken paragraf varmış en azından, paragraf yaptık.
Bok gibiydi. <laughs> Yani evet, paragrafı yaptık o kadar. Bir de birkaç aklımıza gelen bir şeyi. Bitti.
Bir de aktivite oldu ya.
Yani evet işte vlog.
Hadi görüşürüz.